Scroll.com.tr'den herkese merhaba. Bugün beraber Tharsis oynayacağız. Tharsis yeni bir oyun. Bir uzay mekiğinin Mars'a yolculuğu sırasında başına gelen şeyleri yaşayacağız. Bir ekibimiz olacağız. Şöyle hemen ekibimize bakalım kısacası. Açık olmayan ekip üyeleri var. Şu an oyuna yeni başladığım için daha bunları açamadım. Bir tane psikolog var. Bir tane commander var. Bir tane pilot var. Bir tane technician var. Bir de evet, cannibal var. Yani bir yamyamımız var. Ama bunlar daha açık değil. Şu an oynayamıyoruz. Yamyam ne derseniz zaten oyunda anlayacaksınız onu. Onun haricinde şu anki karakterlerimiz doktor, specialist, mekanik ve kaptan. Hemen hemen başlayalım oyuna. Bu arada oyunun gerçekten çok güzel soundtrackleri var. Gemimize bir olay oluyor ve bir kısmı patlıyor gemimizin. Bu esnada bir arkadaşımız uzaya savruluyor. Bir tanesi de yaralı olarak gemide kalıyor. Evet, geri dönemiyoruz. Ama nasıl ilerleyeceğiz onu göreceğiz zaten. Yolculuğumuz 10 hafta sürecek. Bu şekilde gemimizin bölümleri var, kısımları var, öyle söyleyebilirim size. Bu kısımlarda olan şeyleri zar atarak, arkadaşlarımızın zar haklarını kullanarak geçirmeye çalışacağız. Evet, can durumlarımıza bakalım. Bir doktorun 3, bunun 4, bunun 4, bunun da 2 var. Asist dediğimiz olay zararlı zarlardan korunmak için kullanıyoruz bunları. Ve bir tane de yemeğimiz var. Nasıl başlayalım? Specialist... Şimdi doktorun hepsinin bir özelliği var. Aynı odada belli bir olayı yaparsak onunla beraber bir şeyler katıyor arkadaşlarımıza. Doktor mesela aynı odadaki herkesi 5 atarsak, 5'i kullanırsak heal'lıyor. Şu an Specialist'in heal durumu iyi zaten. Ben bunu o yüzden buraya yollayacağım. Git bakalım Specialist, sen halledersin burayı. Koçsun, aslansın, kaplansın. 6'yı koyarım, bir de 5 istiyorum senden. Atabilir misin 5? Hadi be koçum. Ulan 4 geldi. Bir atma, bir zar hakkı daha var. Ne diyorsunuz? Ben riske atıyorum. Ulan neyse, artık yapacak bir şey yok. Specialist tek başına halledemedi. O yüzden bir de kaptanı yollayacağım buraya. Kaptan belki hem halleder hem de specialistimize bir zar verir. Bakalım. Hadi kaptan, koçum benim. Abi 2-2 ne? Neyse bir 2'yi koyalım bari de. Rol. Kaptan 5. Hayır, 1 değil. Neyse, bir de research point olarak kullanacağım. Buraya koyduğumuz zaman bize bir research puanı verdi gördüğünüz üzere. Finish deployment diyelim. Evet, şimdi 23'lük bir yer var. Önce mekaniği yollayacağım buraya. Mekanik bir atsın zarlarını, sonra doktor gelecek. Mekanik düzgün at. 6 güzel. 5 güzel. Tamam, 5 güzel. Ben doktoruma güveniyorum ya. Kalkıp 5 tane zarıyla 15 tamamlayamazsa ayıp zaten. Hop, at bakalım zarları. Hadi doktor koçum benim. Abi bu ne? Bu ne? Abi bu ikileri mecbur koyuyorum buraya. 2, 2.
Abi doktorumuza güveniyoruz dedik. Doktor bizi arkamızdan bıçakladı. Tamir de demedik. 2 de damage yiyeceğiz. Gemimiz 2 damage yiyecek. Evet. Tebrik edin beni. Ben kendimi tebrik ettim çünkü. Oyun gerçekten zor arkadaşlar. Cezalandırdığı zaman pis cezalandırıyor. Şekil 1A'da gördünüz. Şimdi ilk haftaya geçtik. Bize iki seçenek sunuluyor. Diyor ki herkese bir can ver. %20 stres alalım biz ikimiz. Öbürü diyor ki geminin bir canı artsın. Hepimiz eksi bir can alalım. Şu an eksi bir canı kaldıramam ben. Zaten sınırlarda dolaşıyoruz. O yüzden herkese bir can vereceğim. %20'de stres alacağım. Umarım gemi yakın zamanda patlamaz. Evet. Şimdi yemek vereceğim birine. Yemek verdiğimiz zaman 3 can, 3 zar puanı kazanacak o kişi. Kime verelim? Ben kaptanı seviyorum. Bir de doktoru seviyorum yüksek zarla oynamayı. Çünkü kaptanda herkese bir zar ekliyor o odada bulunan herkese eğer özelliğini kullanırsam zarımı koyup. Doktorda da herkesi bir heal'lıyor. Bunlar gerçekten güzel özel özellikler. Evet, gemimize geri dönelim bakalım. İkinci haftaya ne gibi problemlerle başlıyoruz dedik. Sen şurayı halledersin be. Alt üstü bir yapacağız şurayı yani. Halletmeme imkanın yok. Asistimiz de kullandı. Neyse, mekanikle burayı hallettik. Can durumları mekaniğin az. Herkesin canı iyi durumda şu an. Senin de şu 4'ü yok etmeyi yolluyorum. Hadi bir 4. Abi void oldu, zarımız gitti. Neyse artık yapacak bir şey yok. 19. Kaptan. Kaptan burayı halletmek zorundasın kaptan. Halledemezsen patlayacağız kaptan. Güzel, injury yok. 5. 4. 2 zarla onu bulursun be kaptan. Lan! Yaralandı kaptanımız ve arkadaşlar kötü haberi ben vereyim size. Siz anladınız zaten bence. Bir dakika şuraya bakalım geminin özelliklerine. Aha, ship repair var burada. Bir saniye. Hala kurtulabiliriz. Yaralandık ama hala kurtulabiliriz. Şu an gemimizin canını 3'e kadar çıkarmış olduk arkadaşlar. 6'yı da buraya koyup bu odadaki herkesi bir heal'layalım. Evet, heal'layalım en iyisi. Oh, son anda yırttık diyebilirim size. Valla gidiyorduk az kalsın. 3. haftaya geçebildik ama.
Herkesin ne güzel birlikte çalıştığından bahsediyor şu an kurtulmak için. Ve bir şansımız olduğunu düşünüyormuş. Evet, ne yapabiliriz? Bir yemek, herkesten bir zar düşme. Ben bunu alacağım ya. Çünkü stres düşürmek önemli değil de geminin canının gitmesini gerçekten şu an kaldıracak durumda değilim. Evet, herkesten bir zar düştü ve bir yemek kazandık. Kime o yemeği vermeliyiz? İki zar, iki zar. Bakalım. Gemiyi bu tamir edebiliyor. Kaptan herkese zar verebiliyor. Ama doktor... Ben oyun stilimden vazgeçmeyeceğim. Doktorumuza devam. Of, çok var bu sefer. Sen. Oraya gidersen bir canın gidecek. Öyle mi? Kaptan sen buraya gelirsen bir canın gidecek. Mekanik. Hayır, ben buraya iki zar harcamak istemiyorum. Senin canın yüksek. Sen burayı kaldırırsın. Yürü be koçum. At bakalım zarı. Güzel. Burayı hemen tamir ettik. İlk tamirimizi gerçekleştirdik bu turn. Finish deployment diyelim. Şimdi burada bir 12 var. İkilikle kaptanla buraya gelip 12'liyi halledebilirim bence. Asıl sıkıntı sol tarafta gördüğünüz hem bir sürü void'i olan yer. Kaptan sen burayı halledersin be. Halledemezsen geçmiş olsun zaten. Kaptan 6 inciri veriyor zaten. Sen burayı halledemedin kaptan. Neyse şu biri bir daha rerolllayalım da bari. Evet. Bende şans olsa neyse. Bende şans olsa neyse demekle yetiniyorum. Mekaniği buraya yollayacağım. Mekanik 6 atmak zorunda. 6 attığı zaman canı gidecek. Asistimiz var ama. Bu odayı da tamir ettik. Şu an burası bir canımızı götürecek. Burası iki canımızı. Şu an iki canımız giderse patlıyoruz. Bir canla hala hayatta kalma şansımız var. Evet, gidelim bakalım. 5 zarını kullansın doktor. Doktor düzgün at. Abi Void'da gitti tüm zarlarım. Öldük. Evet arkadaşlar, öldük. Şu an maalesef öldük. Oyun ne kadar zor bir oyun, cezalandırıcı bir oyun olduğunu başından söylemiştim size zaten. Gördüğünüz üzere 3 damage yiyerek gemimiz şu an parçalara ayrılıyor. Bu haftalık bu kadar olsun diyelim. Sizinle beraber Tharsis oynadık. Sizden istediğim bir şey var. O da şu: yorumlarda oynamamı istediğiniz eğer oyunlar varsa bunları belirtirseniz hepimiz açısından güzel olur. Onun haricinde şunu diyerek videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı likelamayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın ve hoşça kalın.